Merhaba arkadaşlar, ben meslek dersi hocanız Berivan Hoca. Bu hafta size konuyu ben anlatacağım. Bu haftaki konumuz zayıf akım tesisat devreleri çizimi. Başlıyoruz. Teknik resim ve önemi. Bir makine ya da makineye ait parçanın teknik elemanlar tarafından belirli kurallar çerçevesinde yapılan çizime teknik resim denir. Bu bir teknik resim parça imalatı için gerekli olan bütün bilgileri eksiksiz olarak içerir. Her türlü üretim işlerinde şekil, büyüklük ve açıklama bakımından resimlerin çizilmesi gereklidir. Teknik resimde kullanılan araç ve gereçler. Teknik resimde çizim masası, kurşun kalem, silgi, pergel, düz cetvel, çeşitli özellikteki gönyeler, daire şablonları, yazı şablonları, özel şablonlar, kurşun kalem ve silgiler. Buraya baktığımızda gönyeleri görüyoruz ve düz cetvelimiz de var aynı şekilde. Şuraya baktığımızda daire şablonlarını görüyoruz. Buraya baktığımızda kalemler ve kullanılacak silgiyi görüyoruz. Size gelelim şimdi boyutlandırmaya. Şurada aşağıda gördüğünüz bir A dört boyutu. Şu A dört boyutunun dörde bölünmesinden A iki, sekize bölünmesinden A üç, on altıya bölünmesinden A dört boyutları ve bunun aynı şekilde katlarından giderek A beş, A altı, A yedi, A sekiz boyutlarını görüyoruz. Şu kenarda gördükleriniz ölçeklendirmedir. Biz teknik resimde bir resim yaparız. Mesela şu resmi diyelim biz çizdiğimizi düşünün. Şuradaki ölçeklendirmeyi biz veririz. Bütün hepsine ait ölçeklendirmeyi kendimiz orada yazarız. Teknik resim kağıtları ve anten çizimlerini görüyoruz şimdi. Çoğunlukla yazma işlemlerinde kullanılan, üzerine baskı ya da çizim yapılabilen veya ambalaj amacıyla kullanılan ince malzemeye kağıt denir. Teknik resimde düz beyaz kağıt, fotokopi kağıtları, eskisel aydıngel kağıtları, özellik kağıtları, milimetrik kağıtlar kullanılır. Çizim kağıtlarının alt köşesine çerçeve içine yerleştirilen ve konu ile resimlerle ilgili bilgilerin bulunduğu çizelgeye antet denir. Bu çizelgelerin büyüklüğü ve şekil her türlü üreticiye göre değiştirilmektedir. A dört kağıdında antent dikey olarak, A üç ve üzeri kağıtlarda antent ise yatay olarak tasarlanır. Burada bir notumuz var, bunu unutmayalım. En çok tercih edilen kağıt çeşidi A dört kağıdıdır. Ve biz burada milimetrik kağıtları da kullanmaktayız.
Teknik resimde yazılar ve özellikleri diye bir başlığımız var. Devam edelim. Şimdi biz teknik resim yaparken bazı kurallar çerçevesinde göre yapmaktayız. Yani kafamıza göre ya da boyutları, e, şekilleri, görünüşümüze göre, yani bu daha güzel diye bir şey yapamayız. Belli bir çerçevesi var. O çerçeveye göre biz isimlendiririz. Mesela kurallar. Yazılar kolay okunmalıdır. Yazılar süslü olmamalı ve sade gösterilmelidir. Yazılar yanlış anlaşılmamalıdır. Kullanılan yazılar aynı karakter ve boyutta olmalıdır. Harf ve rakamlarda çizgi kalınlıkları aynı olmalıdır. İki harf veya rakam arası boşluk gerektiğinde azaltılmalıdır. Farklı kalınlıkları olan yazılar arasındaki boşluk yazı kalınlığının iki katı olmalıdır. Yazı yüksekliği şeklin boyutuna göre belirlenir ve yazı kalınlığı yazı yüksekliğine göre ayarlanmalıdır. A sıfır, A bir, A iki kağıtta şekiller için yazı yüksekliği dört ya da beş milimetre iken A üç ve A dört kağıtta şekillerin yazı yüksekliği iki buçuk ya da üç milimetre olmalıdır. Boyutlarına göre yazının boyutları da değişmektedir. Yazı tipine göre yazı şekilleri şunlardır. İki çeşidimiz vardır. Dik yazılar ve eğik yazılar. Dik yazı dediğimiz bizim standart, bütün çizimlerde kullandığımız şey. Bir de eğik yazılar vardır. Bir harf çizgisinin zemine doksan derece açı yapacak şekilde yazıldığı düzgün yazılardır. Dik yazılar inşaat ve mimari teknik resimde kullanılmaktadır. Biz de aynı şekilde bunu kullanmaktayız. Şu aşağıda gördüğünüz dik yazılardır. Tam olarak doksan derece dikeyden alınmıştır. Hiçbir şekilde eğiklik yoktur. Ve eğik norm yazılar vardır. Bir harf çizgisinin yatayda yetmiş beş derecelik açıyla yapacak şekilde yazıldığı eğik yazılardır. Teknik resimde tercih edilen yazı türüdür. Şurada baktığınız zaman bu yetmiş beş derece. Daha düşüğü olamaz. Buna eğik yazı diyoruz. Norm yazı yazarken dikkat edilmesi gereken hususlar. Kullanılan yazılar aynı karakter ve boyutta olmalıdır. Harf ve rakamlarda çizgi kalınlıkları aynı olmamalıdır. Eğik yazılar yatayda yetmiş beş derece açı yapacak şekilde olmalıdır. Yazılar yazılacak alana hizalı ve düzgün şekilde yerleştirilmelidir. Kullanılacak kurşun kalem özelliği kalem B veya iki B özelliğinde olmalıdır. Şurada gördüğünüz harflerin yazımı, küçük harflerin yazımı ve şurada da gördüğünüz rakam ve şekillerin yazımı. Teknik resimde ölçülendirme ve ölçekler. Parçaların işlenmesi için gerekli ölçülerin belirli kurallar çerçevesinde parça veya görünüş üzerine yazılması işlemine ölçülendirme denir. Ölçülendirme uygun ölçü elemanları ile yapılır. Bu elemanlar ölçü yazısı, çizgileri, ölçü oku ve bağlama çizgileridir. Ölçülendirme yapılırken dikkat edilecek hususlar şunlardır. Şöyle hemen alttaki bir çizimimizi çıkartalım.
Şimdi ölçü yazıları bir ve iki milimetre şeklinde ölçü çizgilerinin üzerine yazılmalıdır. Şurada gördüğünüz ölçü yazısı, şurada yazacağımız şey, bunun bir ya da iki milimetre üzerine yazılmalıdır. Ölçü çizgileriyle ölçü bağlama çizgileri üzerine ince çizgi şeklinde çizilmelidir. Şimdi burada söylediği ölçü çizgileri ile ölçü bağlama çizgisi arasında diyor sürekli ince çizgi şeklinde yazılmalıdır. Şu gördüğünüz ince çizgi. Şekildeki oklar, yazılar ve rakamlar aynı boyutta olmalıdır. Yani bu on iki ise bu on iki olacak. Şu çizgiler on iki olacak. Buradaki yazılar on iki olacak. Bunların hepsi on iki cinsinden olacaktır. Ölçü çizgileri, yani şu gördüğünüz şey, görünüş çizgisinden on ya da on iki milimetre dışarıdan verilmelidir. Bu görünüş çizgimizdir buradan. Şu gördüğünüz çizgi diyor, şunun on ya da on iki milimetre santim şu aradaki mesafe olmalıdır. Ölçü bağlama çizgisi, ölçü okunun, ölçü bağlama çizgisi, ölçü okunun bir buçuk iki milimetre dışında olmalıdır. Yani şununla şunun arasında bir buçuk iki milimetre olmalıdır. Yani burada milimetre dediğim şey şuradakine bakıp da yorumlamayın. Bu daha küçük, yani milimetre dediğimiz, yani on üzeri eksi üç, sıfır virgül sıfır sıfır bir gibi bir durum olduğu için yani bizim bunu görmemiz biraz bu kağıt üzerinde zor. Hani bunu bilin diye söylüyorum. Ölçü bağlama çizgisi, yani şurada gördüğünüz ölçülendirecek parçaya dik veya gerektiğinde eğik fakat birbirine paralel olarak çizilmelidir. Şimdi şuradaki gördüğümüz çizgimiz dik olduğu için biz bunu yaparken şöyle dik bir şekilde yapıyoruz. Şu yatay olduğu için ölçü yüklendirme yapacağımız zaman bunu yataydan yapıyoruz. Şuradaki eğik olduğu için bunun ölçeklendirmesini yaptığımız zaman eğik bir şekilde yapıyoruz. Programda buna göre vardır. Merkezi belli olmayan yay ölçüleri yazılırken yarıçap ölçüsüne R harfi konulmalıdır. Yani burada kastettiğimiz şey şu yuvarlak radyan şeklinde bir şey ölçeceğimiz zaman şunun yarısı çapını ölçerken onu kastediyoruz. Ölçü için yer yoksa şeklin dışında verilmelidir. Normalde bu şeklin içerisinde yer varsa biz bunu içerisine yazarız. Ama yoksa genelde dışına yazarız. Ama e, biz kolaylık olsun, karmaşa olmasın diye genelde bunların hep çizgilerini de ölçülerini, her şeyi dışarıda yazarız. Ee, ölçeklendirme milimetre cinsinden olmalıdır. Başka birim kullanacaksa parantez içinde belirtilmelidir. Yani şimdi biz e, genel olarak programda ya da kendi çizdiğimizde bunların üzerine bir milimetre ya da cinsini metreye falan bir şey yazmamıza gerek yok. Normalde burada programda ne çizerseniz her şey milimetre üzerinden çizilmektedir. Ee, burada baktığımız zaman seksen yanına bir şey yazmadık. Biz çünkü otomatikman bunun seksen milimetre olduğunu anlıyoruz. Ama biz bunu başka cinsten çizeceksek, mesela santim yapacaksak şöyle parantez içerisinde C yazacağız. E, santimetre. Buradan anlayacağız.
Burada gördüğünüz bir örnek çalışmamızdır. Yani bu AutoCAD'de çizilmiş bir proje. Siz de aynısını normalde elle çizeceksiniz. İlerideki zamanlarda da kendiniz e, AutoCAD programı üzerinde çizeceksiniz bunu. Şurada gördüğümüz şeyin yatay, burada yatay bir şekilde ölçeklendirilmesi yapılmış. Şurada gördüğümüz mesela şu da aynı şekilde yatay. Şuradakine dikey bir şekilde ölçeklendirme yapılmış. Buradakine de aynı şekilde dikey bir şekilde ölçeklendirme yapılmış. Bakın e, mesafesini göstermiş. Şuraya kadar yirmi, şu ve üstündeki de yirmi. E, pardon şuraya kadar on, şunun üstündeki de yirmi diye ölçeklendirmesini de vermiş. Burada yatay olan şey yarıçap ölçeklendirmesi de aynı şekilde vermiş. Bu bir örnek proje. Siz bunu daha detaylı bir şekilde çizeceksiniz. Ee, burada bakın hiçbirinin yazı şekli değişmiyor. Ya da yazı boyutu, yüksekliği hiçbir şekilde değişmiyor. Bunu siz de çizerken bunlara dikkat edeceksiniz. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.